Biz Tunus halkının yanındayız. Biz Tunus'a gittiğimiz zaman, Fas'a, Cezayir'e, Mısır'a, hatta Suriye'ye gittiğimiz zaman orada halklar bizi kendi bağırlarına basıyorlar. Çünkü onların vicdanıyla insanlık vicdanı ve bizim hemen yanı başında durduğumuz insanlığın erdemi ve değerlerinin yanında duruyoruz. Bakın, ölümler konuşulmaya başlandığı zaman, kan konuşulmaya başlandığı zaman reel politik konuşulmaz.
Evet.
Bu ontolojik bir şeydir, bu varoluşsal bir şeydir. İnsan olmanın değeriyle ilgili bir şeydir. Yani insanlar sayılabilen bir şey değildir insanlar. Yani bugün bizi şuna alıştırmaya çalışıyorlar. Bosna'da biz bu katliamı yaşadık. Irak'ta biz bu katliamı yaşadık. Suriye'de biz bu katliamı yaşadık. Şimdi biz Mısır'da bu katliamı yaşıyoruz. Ve ölen insanların, ölen Müslümanların isimleri bile değil, bir sayı olarak sadece haber ajanslarına yansıyor.
Evet, maalesef.
Irak'ta 1 milyon kişi, Bosna'da on binlerce kişi, Suriye'de yüz binlerce kişi, bugün Mısır'da binlerce kişi katlediliyor. Ve bu daha ne kadar devam edecek? Efendim, Türkiye burada tabii ki dış politikada insana ait değerlerin, ilkelerin yanında duracak. Yani biz Amerika gibi şunu söyleyemeyiz. Bu bir tercihtir ama biz bunu söyleyemeyiz. Mısır'daki müdahaleye darbe demek çıkarlarımıza uygun değildir diyemeyiz biz.
Evet.
Çünkü biz 200 yıllık bir ülke değiliz. Biz bu topraklarda 1000 yıldan beri yaşıyoruz. Bizim bu topraklarda kan bağımız var. Bizim bu topraklarda kültür bağımız, inanç bağımız var. Biz bu topraklarla artık örtüşmüş, bağdaşmış, hikayesi, geleneği, mitolojisi aynileşmiş, Musa dendiğinde tüyleri ürperen, İsa dendiğinde Kudüs'ü hatırlayan, Yusuf dendiğinde Firavun'un sarayını hatırlayan ve bütün bu hikayelerle biz kalbimizi, ruhumuzu insana ve insanın değerlerine atfetmiş kişiler olarak biz şımarık bir modern gibi çıkarlarım söz konusu. Dolayısıyla ben burada insanların katledilmesine kendi reel politik ve stratejik ilkelerim çerçevesinde bakarım deme lüksüne sahip değiliz. Çünkü bizim insanlığımız buna müsait değil.
Evet.
Evet.
Ölenlerin arasında tanıdığım insanlar var. Yani Mısır'ı ziyaret ettiğimde görüştüğüm insanlar var. Şimdi Nasıl konuşacaksınız, ne konuşacaksınız ve ne söyleyeceksiniz? Türkiye ne yapıyor? Türkiye baştan beri güçlü bir diplomasi sürdürüyor. Türkiye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi nezdinde, Avrupa Birliği nezdinde, ABD nezdinde, Rusya nezdinde bugün Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'yla görüştüm.
Telefon trafiği yürüttü değil mi mevkidaşlarıyla?
Ve ben görüşmeden hemen önce Alman Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Şimdi burada bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Uluslararası toplumun dikkatini buraya çekmeye çalışıyorsunuz.
Evet, yani biraz refleksleri de canlı tutmaya çalışıyorsunuz.
Ve buradaki dezenformasyonun aslında dünyaya yansıtıldığı gibi olmadığını anlatmaya çalışıyorsunuz. Ne yaptılar? Bütün dünyanın gözünü Tahrir Meydanı'na çevirdiler ve sanki Mısır Tahrir'den ibaretmiş gibi bir algı oluşturdular
Evet.
Evet.
ve Tahrir'deki insanlar üzerinden darbenin meşruiyet zeminini oluşturdular ve sonra darbe geldikten sonra Tahrir'dekiler dağıldı. Ama Adviye Meydanı'ndakiler oradaydı.
Evet.
Nahda'dakiler oradaydı. Dünya medyası Adviye Meydanı'na bakmadı. Nahda Meydanı'na da bakmadı. Ve bu insanların kendi iradelerini ne sahip çıkmalarının ne anlam ifade ettiğine de bakmadı. Dolayısıyla daha çok diplomasi ve uluslararası toplumun Mısır'a daha çok dikkatini çekmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Evet. Aslına bakarsanız Mısır'dan gelen fotoğraflarda da birkaç tane kadının elinde kefenleri var. Yani bu yanmış insanlar vardı, evet.
Yanmış insanlar vardı. Bugün ben internette izledim. Televizyonlar o görüntüleri yayınlamasın ama kucağında çocuğuyla yanmış bir insanın görüntüsü, onlarca insan orada adeta kavrulmuşlar. Bunları neyle açıklayacak? Zaten meşru olmayan darbe yönetimi bu katliamlardan sonra artık bu kanın üzerine meşruiyet inşa edilmez.
Bu katliamları yapmasından da kaynaklanıyor meşru olmadığı. Evet, edilmez.
Nasıl ki Suriye'de Esed 100.000 kişinin kanı üzerinden bir meşruiyet, yeni bir yönetim ve sürdürülebilirlik inşa edemezse artık Mısır'da da bu insanların kanı üzerinden herhangi bir meşruiyet inşa edilemez.
Evet.
Burada yapılması gereken acilen, Türkiye bir süreden beri bunu dillendiriyor ve bunu uluslararası arenada hızlı bir diplomasi trafiğiyle sürdürüyor. Mursi'nin serbest bırakılması, özgür ve bağımsız seçimlerin 2 ay içerisinde yapılması, tutuklanan bütün <coughs> tutukluların serbest bırakılması ve bu 2 ay içerisinde Mısır'ı seçime götürecek bir ortak hükümetin oluşturulması, bunlar eğer yapılmazsa şundan emin olunuz, bu insanlar zaten oraya şehit olmaya gidiyorlar.
Evet.
Çünkü bir insanı özgür kılan iradesine sahip çıkmasıdır. Ve bir insanın iradesi çalınmışsa o insanın özgürlüğü çalınmıştır.
Evet.
Ve bu insanlar özgürlükleri için şehit oluyorlar ve dünyaya özgür olmanın ve iradesine sahip çıkmanın ne anlama geldiğini tekrar tekrar öğretiyorlar.
Evet.
Sayın Mahir Ünal, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Değerli katkılarınız için, yayınımıza verdiğiniz katkı için teşekkür ediyoruz efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyiciler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş şu an telefon attığımızda. Sayın Kurtulmuş, iyi akşamlar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nahoş bir konu üzerinde konuşuyoruz. Mısır'da korkulan oldu. Dünyanın gözü önünde büyük bir katliam daha gerçekleşti. Ordu günlerdir meydanların boşaltılması için uyarılarda bulundu ancak darbe karşıtı milyonlar demokrasi nöbetini bırakmadı Sayın Kurtulmuş. Müdahalenin ardından kimi kaynaklara göre 2000 üzerinde ölü, çok sayıda da 10 binleri bulan yaralı olduğu ve gözaltıları olduğu belirtiliyor. Efendim, Müslüman Kardeşler yöneticilerine yönelik kara propagandası da devam ediyor. İhvan ılımlı tavrına karşı ordu geri adım atacağı benzemiyor. Bu aşamadan sonra sizce bir geri dönüş olabilir mi? Rüzgar tersine döner mi?
Şimdi bir kere yani bu katliamda daha önceki iki katliam gibi geliyorum diyen katliamlardı. Biliyorsunuz bu tür insanlar, yani bu tür yönetimler daha doğrusu, yani diktatörler önce dünyanın bir nabzını tutarlar. Acaba ne diyorlar, nasıl bakıyorlar, arkamda kim var, karşımda kim var, bunu test ederler. Gördüler ki Mısır için her ağzını açtığında demokrasiden bahsedenler, Mısır için anladıkları, istedikleri demokrasi askeri demokrasidir. Yani başta böyle bir sandık olsun ama zaman zaman asker de gelsin, istediği zaman müdahale etsin. Ya da bir takım güçler müdahale etsinler ve halkın iradesine üstüne başka bir irade ortaya çıksın. Dolayısıyla ilk andan itibaren, darbe anından itibaren uzunca bir süre askeri yönetimin iş başına getirdiği daha sonraki geçici hükümet bütün bunları ölçtüler, biçtiler. Baktılar ki karşısında ve cesur bir şekilde bu darbedir diyebilen bir dünya kamuoyu yok. Maalesef hür dünya eski tabiriyle işte Batı dünyası ne derseniz deyin, demokrasi yanlısı olduğunu iddia eden çevrelerin, maalesef İslam dünyasının, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ve dünyanın birçok tarafındaki, birçok yerindeki önemli politik kurumların bu işe seyirci kalacağı, ses çıkarmayacağı test ettiler ve katliamlarına devam ettiler. Bugünkü katliamdan sonra da şu yapılan açıklamalara Allah aşkına bakar mısınız? Yani iki tarafa sükunet telkin ediyorlarmış. Nerede iki taraf? Yani bir tarafta topu tüfeği, elinde her türlü silahı olan, her türlü devlet gücü olan bir askeri diktatörlük tamamıyla faşizan yöntemlerle işin içerisine gidiyor. Diğer tarafta da iradesine sahip çıkmaya çalışan, daha bir sene evvel, 1,5 sene evvel vermiş olduğu oyların peşine düşen, demokrasiyi korumaya çalışan, bu çerçeveden baktığınız zaman Batı standartları bakımından da bir özgürlük mücadelesi ortaya koyan bir halk kitlesi var. Dolayısıyla bütün bunlar maalesef Mısır'daki askeri diktatörlüğü şımartmıştır. Bunlar akıl hocaları da vardır. Bunlar tartarlar, biçerler. Kendilerine ne kadar tepki geleceğini bilirler. Bilselerdi ki yapacakları bir insanın burnunu kanatsalar, dünya bunun hesabını soracak diye bilselerdi böyle bir katliam yapamazlar. Biliyorlar ki ne yaparlarsa yanlarına kârdır ama unuttukları bir şey var. Bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Biz Mısır'daki diktatörlere biraz tarih okumalarını tavsiye ederiz. Hitler'de, Mussolini'de, Stalin'de çok önemli diktatörlerdi ve bunlar ellerindeki devlet gücüyle halklarını inim inim inlettirdiler. Ama geriye hiçbir şey kalmadı. Yani onların Hitler faşizminden geriye bir şey kalmadı, Stalin komünizminden geriye bir şey kalmadı. Bu adamların isimlerini de kimse hatırlamayacaktır. Ama bu adamlar böyle büyük bir katliama, kendi halklarına karşı katliama maalesef taraf olmuşlardır. Ve bu darbenin, bu katliamların karşısında sessiz kalanların hepsi de en az darbeciler kadar sorumludurlar.
Evet, tarihte bu insanları affetmeyecektir. Sayın Kurtulmuş, Arap dünyasının tavrını da konuşmak lazım. Sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Katar ve Suudi Arabistan da Mısır ordusuna ekonomik destek veriyor. Batı'dan bu sorunun çözümü için bir şeyler beklemek evet doğru değil. Ancak Arap dünyasının tavrını da anlamak mümkün değil. Dışişleri Bakanı Davutoğlu bugün Katar ve Suudi Arabistanlı mevkidaşlarıyla görüştü. Ankara'nın Arap dünyasından beklentileri neler peki?
Şimdi tabii burada bakın uluslararası ilişkilerde ilke ve bir takım standartların ön planda olması lazım. İlke bizim temel ilkemiz ve bütün ülkelerin de böyle olmasını temenni ettiğimiz temel ilke mazlumun yanında olmak, haklının yanında durmaktır. Şimdi bugün siz şu andaki zalim bana yakın bir zalimdir diye bakarsanız, yarın bugün de bir başka zalim size karşı olan birilerini desteklemeye başlar. Dolayısıyla maalesef İslam ülkeleri bu eski alışkanlıklarından kurtulması lazım. Yani bir takım Orta Doğu'nun labirentlerinde köşe kapmaca oynayarak siyasi iktidarlarını hiç kimse ayakta tutamaz.
Bu çok nettir. Mühim olan artık bundan sonra aslında bütün bu olaylar evet çok acı. Hakikaten yani insan ağlamamak için kendisini zor tutuyor. Son derece hazin bir tablo. Ama diğer tarafından da baktığınız zaman artık Orta Doğu halkları, İslam coğrafyasının halkları uyanıyor ve kendi iradesine sahip çıkıyor. Dolayısıyla bu labirentlerde köşe kapmaca oynayabilirsiniz. Bir gün birkaç gün kendi köşenizi kendi elinizde tutabilirsiniz. Ama sonuçta halkların iradesi ortaya çıktığı zaman bunun karşısında kimse duramaz. Dolayısıyla ben bütün İslam ülkelerini bu halkların iradelerine saygı göstermeye davet ediyorum. Ve bütün İslam ülkelerini de ortak bir standartta buluşmaya çağırıyorum. Bunu Batı standartları bakımından bakarsanız bunun adı demokrasidir. İslami literatürle konuşmak istiyorsa eğer İslam dünyasının insanlar, bunun adı şuradır. İnsanlar kendi aralarında şurayla, meşveretle işlerini görürler. Yani kendilerini nasıl yöneteceklerine kendileri karar verirler, hür iradeleriyle seçim yaparlar. İslam'ın aslı da budur, Batı demokrasilerinin aslı da budur. Şimdi İslam ülkelerinin yöneticileri hangisini beğeniyorlarsa, hangi literatürle konuşacaklarsa buyursunlar konuşalım. Kendileri bu literatür çerçevesinde kendilerini gözden geçirsinler. Biz çok net söylüyoruz. Mısır'da <coughs> kim iktidara gelirse gelsin, Mısır halkı kimi seçerse seçsin başımızın üstündedir. Mısır halkının iradelerini kim tersine çevirmeye çalışırsa onun da karşısında oluruz. Varsayalım ki bugün manzara tam tersi olsaydı, İhvan-ı Müslimin orduyu arkasına alarak bir darbe gerçekleştirseydi ya da darbeye destek olsaydı biz İhvan-ı Müslim'in de karşısında dikilirdik. Ama burada asıl olan bir halkın iradesidir. Bu halkın iradesine nasıl sahip çıkacağını Mısır halkı gösteriyor. Bütün İslam dünyasının buna saygı göstermesi lazım. Tüm Batı dünyası buna saygı göstermesi lazım. O eski Soğuk Savaş devrinin siyaseti de bitmiştir. Onu da çok açık söyleyeyim.
Evet.
Soğuk Savaş döneminde kimileri arkasına Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ülkelerini alıyor. Kimileri arkasına Rusya'yı ve Doğu ülkelerini alıyor ve iktidarlarını bir miktar devam ettirmek istiyorlardı. Eğer bu iktidarlar devam edecek olsaydı Saddam Hüseyin'in ila nihaya Irak'ın başında kalması gerekirdi. Şah'ın ila nihaya İran'ın başında kalması gerekirdi. Efendim aynı şekilde Hüsnü Mübarek'in ila nihaya Mısır'ın diktatörü olarak kalması gerekirdi. Artık eski oyunlar tutmuyor. Herkes hesabını buna göre yapsın. Halkın iradesinin üstünde hiçbir şey olmaz. Herkes halkın iradesine saygı göstermek zorundadır. Ha bir de zulümle abad olunmaz.
Evet.
Bizim Türkçemizin güzel bir sözü var. Öyle olmuş olsaydı hakikaten çok zulmedenler çok ayakta kalırlardı. Kaldı ki diktatörleri kan tutar diye bir şey var. Yani diktatörleri kan tutar, önce kan gördükçe sertleşirler ama bir gün o gördükleri kan, döktükleri kan, o kanın içerisinde kendileri yok olur giderler.
Evet.
Allah'ın da bir hesabı var, gayretullah'a dokunur. Bu çok hazin bir tablodur.
Evet.
Yazıktır, günahtır bir halka karşı. Hem de kendi vatandaşları olan, aynı dili konuştukları, belki komşuları, Belki efendim kendi köylüleri, akrabaları, hısımları olan insanlar tarafından katledilmek çok acıdır, çok hazindir. Allah rahmet eylesin. Biz bütün Mısır'ın özgürlük şehitlerini saygıyla selamlıyoruz. Mısır halkının da en kısa süre içerisinde içine düşürülmeye çalışıldığı bu hazin tablodan kurtulacağını ümit ediyoruz.
Evet. Sayın Kurtulmuş, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, Türkiye Mısır'daki askeri darbeyi ve sonrasında yaşananları yakından takip ediyor. Sayın seyirciler, telefon hattımızda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik var. Sayın Çelik, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Tarık Bey. Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Sayın Çelik, teşekkür ediyoruz. Dünyanın gözü önünde bu sabahtan itibaren başlayan büyük bir katliam gerçekleşti. Bayram sonrası yüz binlerce Müslümanın üzerine saldırıldı. Öncelikle bugün yaşananları nasıl değerlendiriyoruz?
Tarık Bey, bugün malumunuz AK Parti'nin kuruluşunun 12. yıl dönümüydü.
Evet.
Biz bu günü büyük bir sevinçle, büyük bir onur ve gururla kutlanmaya hazırlanıyorduk. Ama maalesef bu acı tablo, bu nahoş durum hepimizi hüzne boğdu, hepimizi kedere boğdu. Ben öncelikle Mısır'da hayatını kaybeden bu hakikaten hürriyet ve demokrasi şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum ki rivayet muhtelif, yani on binlerce yaralı olduğundan on binler gibi bir rakam ifade ediliyor. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Mısır halkının bu çilesinin en kısa zamanda bitmesini temenni ediyorum. Malumunuz Hürriyet ve Adalet Partisi'nin taraftarları, yani İhvan-ı Müslimin mensupları ve Hürriyet ve Adalet Partisi'nin taraftarları bütün kavurucu sıcağa rağmen, bütün Ramazan ayına rağmen gasp edilen iradelerine sahip çıkma çabası içindedirler. Onurlarını kurtarmaya çalışıyorlar ve demokratik namus anlamına gelebilecek oylarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken asla barışçı eylemlerden vazgeçmediler. Demokratik eylem yaptılar. Meşruiyet içerisinde kaldılar. Kendilerine doğrultulan silahlara karşı silah kullanmadılar. Öldüler, öldürüldüler ama asla öldürmeye teşebbüs etmediler. Bir sivil itaatsizlik örneği ortaya koydular. Ve ben inanıyorum ki öldürüldüğü halde öldürmeye teşebbüs etmeyenler eninde sonunda galip gelecek olanlardır. Ve onların bu onurlu, haysiyetli mücadelesini, zilletle yaşamaktansa izzetle ölmeyi tercih eden bu mücadelesini hepimizin takdir etmesi gerekiyor. Önce bunu ifade etmek isterim. Sizin de buyurduğunuz gibi dünyanın gözü önünde bu cereyan ediyor.
Evet.
Eğer bu öldürülen insanlar belki Mısırlılar olmasaydı, belki Müslüman halkları olmasaydı, Batı dünyasının, sözüm ona hür dünyanın tavrı çok daha farklı olabilirdi.
Esasen bu katliamda sadece General Sisi ve General Sisi ile birlikte hareket edenlerin payı değil, aynı zamanda bu darbeye darbe diyemeyenlerin, demeyenlerin, evet, demeyenlerin,
Evet, tam da o noktada. Evet efendim, Türkiye ilk günden beri darbe karşıtı tavrını korudu.
kesinlikle.
Tavrı hep netti. Ancak batılı ülkeler hala dediğiniz gibi darbe kelimesini dahi kullanamadı. Yani
Efendim bu bütün olup bitenler karşısında sadece zevahiri kurtaracak, sadece dostlar düğünde görsün kabilinden efendim endişeyle takip ediyoruz, üzüntüyle takip ediyoruz gibi hiç de derde deva sadra şifa olmayacak son derece kaypak bazı açıklamalar yapıldı.
evet.
Maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nden de bu tür tavırlar geldi, açıklamalar geldi, Avrupa Birliği'nden de geldi. Aslında eğer önceki yapılan katliamlarda özellikle darbeciler böyle bir muameleyle karşılaşmamış olsalar da bütün hür dünyanın sert tepkisiyle karşılaşmış olsalardı bugün bu yaptıkları katliamı yapmaya cesaret edemezlerdi. Resmen hani Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Bunu yapacakları belliydi, ortadaydı ve kan döktüler, dökmeye devam ediyorlar. Ama Tarık Bey şunu ifade etmek isterim. Hani bizde yine halkımız arasında güzel bir atasözü var. Der ki mazlumun ahı tahttan indirir şahı. Şah da olsanız, padişah da olsanız, tiran da olsanız, Hüsnü Mübarek de olsanız, bir başkası da olsanız eninde sonunda mazlumlar galip gelecektir.
Evet.
Yeter ki meşruiyet içerisinde kalsınlar, haklı oldukları noktada kalsınlar.
Evet.
Bu arada bir şeyi daha ifade etmek isterim. Malumunuz bir taraftan Müslüman Kardeşler gibi, Hürriyet ve Adalet Partisi gibi demokratik yollarla, hukuk zemininde ve milletin iradesiyle iktidara gelmeye çabalayan siyasi gruplar var İslam dünyasında. Diğer taraftan El-Kaide gibi, Hizbullah gibi bu meseleyi silah zoruyla halletme yoluna giden, kendini silahla ifade etmeye çalışan ve terör yapan gruplar var. Şimdi eğer medeni dünya, sözüm ona hür dünya, eğer uluslararası camia, Hürriyet ve Adalet Partisi gibi partileri bu şekilde ezdirirse ve onların ezilmesine göz yumarsa korkarım ki özellikle silahla konuşmayı tercih edenler teşvik edilmiş olacaktır.
Evet.
Bunu da çok vahim görüyorum. Bunu da hem insanlık açısından hem İslam ülkeleri açısından kesinlikle çok vahim bir durum olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Azerbaycan'a gitmeden önce o da ifade etti. Eğer Suriye'de barışçı demokratik hak taleplerinde bulunan halkın üzerine silahla ateş açılmış olmasaydı bugün Suriye'de bu iç savaş, bu kardeş kavgası olmaz ve 200 bin insan ölmezdi. Mısır'ın böyle bir akibete düşmemesini temenni ediyoruz ve dua ediyoruz.
Evet. Şimdi efendim binlerce yıllık medeniyet Mısır. Bölgede etkili bir aktör oldu her zaman. Gerek Orta Doğu barış süreci, gerek Arap dünyasının Batı ile ilişkilerinde tampon görevi gördü. Bu kaos bölge istikrarını ne yönde etkiler sizce?
Efendim tabii ortadaki hadise şudur. Bazıları bizi de eleştirirken, AK Parti'yi eleştirirken efendim işte burada net bir tavır aldınız. Diğer taraftan bakın işte Suriye ile kötü olduk, Maliki ile kötü olduk, işte şu anda Mısır yönetimiyle böyle bir durum söz konusudur gibi bazı eleştirilerde bulunarak hükümetimizin dış politikasını eleştiriyorlar. Şunun çok iyi bilinmesi gerekiyor. Elbette diplomaside pragmatizm diye bir şey vardır. Ülkelerin menfaatleri tabii ki esastır. Ancak insanlık vicdanı, insanlık namusu diye bir şey de vardır.
Evet.
Biz maddi menfaatlerimiz için, biz kendi saadetimiz için başka insanların felakete düşmesine hiçbir zaman göz yumamayız. Darbeciler ve zalimler karşısında her zaman mazlumların ve darbenin mağduru konuma gelmiş olan insanların yanında yer alırız. Bu tabii İslam coğrafyası tepeden tırnağa maalesef kanıyor. Bu Arap Baharı dediğimiz bahar özellikle belli yerlerde maalesef sonbahara vesaire dönüşmüş olarak görünebilir, kış kışa dönüşmüş gibi görünebilir. Ancak her kışın sonunda bir ilkbahar vardır, biz buna inanıyoruz. Orta Doğu'da biliyorsunuz maalesef Orta Doğu coğrafyasında, İslam ülkelerinde Avrupalıların 17. asırda yaşadığı Ortodoks Katolik savaşı maalesef şu anda orada oluyor. Genellikle mezhep kavgaları var. Malumunuz bu Suriye'de var, Irak'ta var ve oraları perişan ediyor. Mısır böyle olmasa bile. Ama bireyselleşme İslam dünyasında ön plandadır. Artık aşiret yapısı dağılmıştır. Artık oradaki hegemonik yapılar dağılmıştır. İnsanlar daha çok sosyal medya ile ilgileniyorlar. Onların işte Facebook hesapları var, Twitter hesapları var. Daha rahat orada örgütlenebiliyorlar. Seslerini duyurabiliyorlar. Ve yıllarca demir yumruk gibi kendilerini idare eden veyahut da ülkenin mali kaynaklarını onlara rüşvet dağıtarak ayakta kalanlarla bundan sonra eminim ki mücadeleleri daha iyi sürdürecekler.
Evet.
Bize gelen tarafına, bizimle ilgili tarafına baktığımız zaman şu anda Orta Doğu'da, İslam coğrafyasında oradaki halklara sorduğunuz zaman idol olarak kabul ettikleri lider Recep Tayyip Erdoğan'dır, bizim başbakanımızdır ve Türkiye gıpta ettikleri bir ülkedir. Ve başından itibaren Türkiye dediğim gibi insanlık onuruna yakışan en net tavrı ortaya koymuş olan bir ülkedir. Şunu memnuniyetle ifade etmek isterim. Ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı, dışişleri bakanı bizler parti adına paralel açıklamalar yaptık. Muhalefetimiz de yani bizi eleştirseler bile CHP, MHP, BDP, mecliste grubu bulunan bütün siyasi partiler bu insanlık dramı karşısında, darbenin karşısında, darbecilerin karşısında mazlumların yanında bir en azından görüntü sergilemiştir. Türkiye açısından bu da bence güzel bir durumdur. Bizim Mısır halkıyla ve Mısır devletiyle dayanışmamız elbette sürecektir. Ama bugün Mısır devletini ve Mısır eline geçiren, Mısır halkını inim inim inleten darbecilere sempati duymak zorunda değiliz. Bizim dualarımız, bizim tüm diplomatik çabalarımız Mısır'ın özellikle barışçı bir ortama kavuşması, refah ve mutluluk içerisinde yaşaması içindir. Ben bu uyanışın bugün olmasa yarın, yarın olmasa en kısa zamanda hayırlı ve olumlu bir sonuçla sonuçlanacağına inanıyorum.
Evet. Sayın Çelik, yayınımıza katıldığınız için, değerli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim size, Binnur Hanım'a ve tüm seyircilerimize iyi akşamlar dileğinde bulunuyorum.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bugün gündem her ne kadar Mısır olsa da bir başka önemli konu Lübnan'ın başkenti Beyrut.